Merhaba değerli dostlar. C H P gibi bir muhalefetin olduğu bir ülkedeki gazetecilere Allah sabır versin diyelim. Ee, işte birkaç günden beri bu o, ortaya bomba gibi düşen helalleşme saçmalığıyla uğraşırken kamuoyuyla beraber e, bir şey gözden kaçtı sanki. Şöyle yapacağım dediği zaman bir sürü gürültü kopmuştu. Onu yaptığı halde çok da fazla gündeme gelmedi. Kim ne yaptı, neden bahsediyoruz? Efendim Bolu Belediye Başkanı, Bolu'nun C H P'li Belediye Başkanı, bu önemli ayrıntı. Biliyorsunuz ırkçı bir takım söylemler ortaya atmıştı. Büyük tepki almıştı. Hatta <clears throat> bunu yapamaz diye düşünülmüştü. Hatta hatta C H P Genel Merkezi de izin vermeyecekti böyle şeylere. Ama bu hengemede araya kaynayıverdi. Ne oldu biliyor musunuz? O adam dediklerini yaptı aynen. Ee, artık Bolu'da vatandaşların iki buçuk liraya içtiği, kullandığı suyu yabancı e, kardeşlerimiz iki buçuk dolara, yani şu andaki genel e, kura baktığımızda Türk vatandaşlarından iki buçuk, on bir katı fazla bir e, ücrete e, içecek veya kullanacaklar. Ya bir de evlenmeye kalkarlarsa Bolu'da yüz bin lira para ödeyecekler. Bunlar telaffuz etmek bile utanç verici. Peki bu C H P'li belediye başkanı nasıl becerdi dersiniz bu saçma sapan uygulamayı? Efendim, e, gerçi iki tane C, vicdanlı C H P'li çekimser kaldı ama e, o meşhur müttefikleri var ya, sözüm ona İYİ Parti, İYİ Parti'nin meclisteki üyeleriyle ittifak yaparak bu ırkçı e, kararları geçirirler. E, Bolu'yu bilmiyorum ama Türkiye için uç, utanç verici bir karar bu. E, kalkıp da bundan sonra Sayın Meral Akşener hanımefendi lütfen e, meydanlarda konuşmasın. Saygılar sunuyorum.